Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten büyük gün. Artık dişilerimizi erkeklerimize kavuşturuyoruz. Tamamıyla artık kuşlarımız eşlenecek. Bazısı eşli, yani sadece bir konuda hata yaptık. Hemen onu gösterelim. Bu takım arkadaşlar, tek hata yaptığımız takım bu. Şimdi diyeceksiniz neden? Ya keşke ayırsaydım. Aslında ayırmasam da olur ama keşke ayırsaydım en azından 3-5 günlüğüne. Şimdi acaba diyorum ayırsam mı? Neden? Şunu düşünemedim açıkçası. Bu yoğunlukta o aklıma gelmedi. Bu arada numaralarımızı da verdik. Yuvalıklarımızın üstüne gördüğünüz üzere. Hepsinde var. Yeni gelecek yuvalık ve kafeslerimize de aynı şekilde numaralandırma yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hata. Şimdi diğerleri çok fazla kızgın olacak. Ben bunu düşünemedim. Evet, erkekler barut gibi, bu erkek kendi kendine giriyor yuvalara. Ne bileyim şuradaki erkek dağa taşa kuru yapıyor. Böyle salak saçma hallere <laughs> büründü artık. Diğerleri aynı şekilde öyle dişilerini arıyorlar. Şimdi bakıyorum, evet bunlar çok kızgın. Atar atmaz çiftleşecek çok fazla kuş var. Bir de bunlara bakıyorum. Belki onlardan görür, evet çiftleşirler. Belki ufaktan yuva hazırlığı başlar ama biraz geç kalacak bunlar. Ben bütün kuşları eşledikten sonra bunun dişisini birkaç günlüğüne ayıracağım arkadaşlar. Biraz kızışmasını bekleyeceğim. Hem diğerlerinin sesiyle erkeğin kızışması, dişinin kızışması biraz daha iyi olur gibime geliyor. Bir onu deneyeceğim. Bir de artık hani kuşlarımızın eşleme vakti geldi. Birkaç tüy durumu devam ediyor ama onlara da sıkıntı yok. Göze gelmez artık. Bir de arkadaşlar yani şu takımı da kendime ayırmak istiyorum. Yalan yok yani, renkleri çok hoşuma gitti. Belki bir ağız alır gönderirim bilmiyorum ama şu an için bu takım benim çok hoşuma gitti. Yerim yok. Yani 23 takım. Aa, yerim var. Yerim var da nasıl olacak? 2, 5 tane yer boş ama burası rainbow'larım. Burayı veremem. Ancak buraya koyarım. Buranın da yuvalığı yok. Yeni yuvalık gelecek. Neyse biraz takılsın onlar orada. Belki o kafeste üretirim. De bunların PVC'leri biraz böyle yamulmuş. Benden kaynaklı yamuldu zaten de. Kağıt. Yani şöyle söyleyeyim, PVC ısıtan makinede, bu şey PVC kaplamayı yapan makinede ben yaptım arkadaşlar bunları. Arkasında bir engel varmış kağıdın çıktığı bölümde. Onunla beraber sıcak ya, yamuldu, yamuk kaldı. Ondan kaynaklı biraz kalkıyor uçları. Neyse. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen dişilerimizi erkeklerine atalım. Nereden başlayalım? Hatta ben buna bir tane attım. Bunlar çiftleşti bile de hangi dişi olduğunu en son söyleyeceğim. Bir numaradan başlayacağız. Bir numarayı hemen sizlere tanıtalım. Arkadaşlar bu oğlumuz, ben bunu aldığım kişiye zaten öncesinde vermiştim. Ve sonrasında tekrar bana bir geri dönüş oldu. Bu sefer vermemeye karar verdim. Bu oğluma hem de eksiğim var. Bulut'un kızıyla eşleyeceğim. İki tane kızı var bende. Şuradaki kızıyla eşleyeceğim. Hemen atalım.
Evet arkadaşlar, kızımı yakaladım. Gayet iyi şu anda. Gördüğünüz üzere gayet canlı. Şimdi ben bunu buradaki oğluma atıyorum. Ve sonraki, yani ilk eşlemeye özel olarak böyle gösteriyorum. Sonrakileri toplu şekilde kimleri kimlere atacağımı söyleyip hemen eşlememiz lazım ki zaman kaybı olmasın. Hemen yuvanın oradan birazcık tüy durma, sanki böyle tüye girme durumu varmış gibi ama. Evet, hayırlı uğurlu olsun sezonumuz. Erkek zaten direkt tepkisini gösteriyor. Bu arada arkadaşlar videolarımız stok oynadığı için hani siz arada sanki hiç zaman bırakmamışım gibi düşünebilirsiniz ama zaman var, merak etmeyin. Bunları hemen attık. Buna da Bulut'un diğer kızın kardeşini hemen atacağım. Bu oğluma da arkadaşlar kendi dişisini hemen atacağız. Belki bir değişiklik yapabilirim bunda. Onu hemen bir düşüneceğim. Evet, bunları da hemen eşe attık. Bence bunlarda bir çiftleşme olacaktır. Bu dişi de zaten şu arka tarafta şu erkeğin eşiydi. Evet, bu erkeğe de kendi dişisini atmadım. Sarı yüzü attım. Çünkü bu dişi biraz hırçın, erkek çok baskın. Bence bunu ikna edecektir. Eğer olmazsa belki bunun eşini değiştirebilirim. Normalde buna ait olan eşi de gidip buradaki erkeğime atabilme durumum var. Evet, güzel şeyler olacak gibi duruyor. Bunlarda net çiftleşme olacaktır arkadaşlar. Bakın ben %100 inanıyorum buna. Hatta şu an bile olabilir çiftleşme. Haydi bakalım, hayırlısı. Dişinin bir kuyruk kaldırmasına bakar. Aynı şekilde bunda da. Ya arada bir 2-3 gün var arkadaşlar bir erkekleri beklettiğim. Öyle bir hafta 10 gün falan bekletmedim kesinlikle. Çünkü zaman yok. Oo, erkeği gördünüz mü? Bayağı baskın maşallah. Ya bundan bir tane aynısından vardı Dilüt, hatırlarsanız ölmüştü o. O ölmeseydi bundan daha da fena bir şey olacaktı ama nasip işte. Evet. Erkek bayağı bir çıldırdı. Aynı şekilde buradaki de öyle. Şimdi hemen diğerleri için biraz konuşalım. Bu da zaten <laughs> dişi dişi diye yanıyor. Bunu arkadaşlar ben painted dişi yapmayan, painted değil de spangle, yarı spangle diyelim. Onu atmayı düşünüyorum. Buradaki oğlum hangisi? Şu. Buna bir tane kremino atmayı düşünüyorum. O kremino da bunun eşi olan kremino olacak. Bu erkeğimin eşi olan. Buna da diğer kreminoyu atacağım. Sebebi de şudur. Arkadaşlar diğer kremino birazcık daha yumurtlamaya müsait. Bu erkeğin de ilk tecrübesi olacak. Bu biraz daha baskın. O yüzden bu eşlemeyi yapacağım. Burada ne var? Ha, buna da hemen çileği atacağız. Bunlar zaten büyük eşler. Hemen atalım. Evet, diğer ikisini attık ve benim güzel kızım Çilek. Hemen atacağım arkadaşlar. Ya şunun tipe bakar mısın? Allah'ım ısıracağım ısıracağım. Seni eşe atmayıp evde sevsem mi? Tipe bak. Hadi git bakalım. Bu anında çiftleşecektir diye düşünüyorum. Bakalım. Neler olacak? Erkeğin zaten bir kur yapmasına bakar. Çilek o kadar hazır. Allah nazarlardan saklasın.
Çünkü çok kızıştırdık arkadaşlar. Yani dişileri gerçekten fazlasıyla kızıştırdık. Evet, buradaki oğlumla şu dişi neler yapacak merak ediyorum. Çünkü bu dişi bunun dişisi normalde. Eğer kabul etmezse tekrar geri atma durumum var. Aynı şekilde bu erkek bunu kabul etmezse buradaki dişisini geri koyma durumum var. Yani biraz böyle değişiklikler yapabiliriz, oyuncu değişiklikleri. Evet, çilekten bir çiftleşme gelebilir. O sırada diğerlerini hemen eşleyelim bekletmeden. Bunun eşi belli. Buna diğer kreminoyu atacağım. Buna DF'yi atacağım arkadaşlar. Bunun dişisi belli. Bunun da dişisi belli. Buna da bakalım. Aradan bir tane seçeceğiz. Hemen atalım altısını birden. Evet, bir kuyruk kaldırma başladı. İlk bunlardan geldi arkadaşlar. Çiftleşme olacak muhtemelen maşallah. İlk çiftleşme bunlardan geliyor. Ben çilekten bekliyordum. Eşlemeleri yaptım, çekemeden hemen bunlarda bir çiftleşme başladı. Allah nazarlardan saklasın. Bunlar oldu. Tamamdır arkadaşlar. Yedek oyuncu olarak bunu tutuyorum. Göstereceğim bakın, bunlarda da bir çiftleşme olacak belli. Diğerlerine hemen bir gelelim. Şöyle biraz küçültelim. Arkadaşlar bunu şimdilik şuradaki oğluma atacağım. Hemen yerine iletelim. Bir tane lutinon boşta kalıyor. Ona bir tane erkek getireceğim. Evet. Şurada bir çiftleşme çalışma mevzusu oldu ama olmadı pek. Evet, bunlardan bir çiftleşme daha geliyor muhtemelen. Bir kavga durumu da söz konusu. Evet, oğlumuz hemen başladı. Hemen kurlara başladı ama sanki o dişi ona bir beden büyük. Belki şöyle yaparım. Şu dişiyle şu dişi yer değiştiririm. Öyle belki olabilir. Evet, bunlar anlaştı bile. Evet, düşündüğüm çiftleşmeler, eşleşmeler oluyor. Bunlar da oldu arkadaşlar. Tamam, gayet güzel. Birbirlerinin eşlerini değiştirmiş olduk. Bunlar zaten eş. Bunlar da eş. Oo, oo. Aman Allah'ım, neler oluyor. Helal lan size. Size helal olsun lan. Fırlamalara bak. Evet, burada da bir çiftleşme gelecek sanki. Olacak gibi. Erkek biraz zorluyor. Çilek biraz pasif kaldı. Hemen yuvaya gitmek istedi. Ona şaşırdım ama bence onlar olur. Oo. Bir <laughs> erkek biraz böyle savaş veriyor çiftleşme olsun diye ama bunlar olur arkadaşlar. Ben çok net söylüyorum. Dişi kabul etti ama biraz agresif. Erkeğin onu bakın bu şekilde bastırması lazım. Ama dişi pek bir pabuç bırakacak dişi değil. İnşallah ikna edebilir. Ama şunlardan çiftleşme gelmesine çok sevindim. Şimdi hemen Rainbow'ların hepsini beraber eşlemeyi düşünüyorum. Bunun eşi zaten belli. Hemen çiftleşti. Dayakçı kocaya yeşil dişi verip vermeme konusunda kararsızım. O yüzden violet dişi atacağım. Buradakini zaten eşi belli. Hemen eşleyelim. Evet, gayet güzel şu an için durumlar. Bakın burada da bir eşlemeler yaptık. Erkek zaten direkt dişinin üzerine gitti. Baskın ve dayakçı koca. Bunlar biliyorsunuz eş kuşlar, daha önce yavrusunu almıştım. Oo, erkek çok kızışmış. Gayet güzel, gayet güzel.
Bunlar zaten çiftleşti. Rainbow'ların bu takım çiftleşti. Bunları zaten videodan önce eşlemiştim deneme amaçlı. Ona göre eşleyecektim. Bu arada dişlerimizden yuvaya girenler var. Bakın bu dişi yuvaya girdi. Çilek girdi. Bu dişi girdi. Şu tarafı hiç gösteremedim. Bakın bu dişiyle bence bu da oldu. Oho, yavruya bakın siz. Yavru dediğimde bu arada damızlık yani. <laughs> Artık damızlık oldu da o benim yavrum olduğu için öyle artık görüyorum bunları. Burada da diğer bir takım. Bunlar da yuvaya girdiler arkadaşlar. Şaka maka girdiler. Erkek yetişkin oluyor. Dişi de oldu zaten. Sıkıntı yok, yetişkin artık. Son bir tane lutino kızım kaldı. Onu da buna atacağım. Diğer bir lutinoyu da buraya atacağım ama bu erkek biraz tüyde. O nedenle keyifsiz. Hemen onları da bir eşleyelim. Evet, bunları da hemen eşledik. Yan yana bir koyduk. Erkek zaten dişiyi görünce fark ettiyseniz hemen böyle bir kendine geldi. Ama bence bunlar olmaz. Çünkü daha erkek tüyde yani eşleşme olacağını düşünmüyorum. Ama bunlar da olabilir. Herhangi bir tüy durumu söz konusu değil. Evet, şu an için gayet iyi gidiyor. Bunlarda da durumlar iyi. Yani yuvalıkları önünde olanlar için evet, şunlar da bakın. Hemen yuvaya girmeye başladılar. Burada da bir sanki kuyruk kaldırma gördüm. Sonra bir duruldular. Ne iştir? Evet. Bakın şu dişi hemen yuvaya girdi. Görüyor musunuz? Erkek de hemen ağzında yuvanın. Bunlar tamam. Bunlar zaten olacak. Bunlar zaten eş kırmızı göz yavru veren takımım. Şunlar çiftleştiler. Bunlar yuvaya giriyorlar. Olur. Bunlar da erkek kabul ettirir kendini. Ettiremezse şu erkeği atarım. Bu erkekteki dişiyi buraya çekerim. Hemen bir bakalım eksiğimiz ne var. İki tane rainbow fazlam var arkadaşlar. Bir tane rainbow erkeğim burada. Buraya çekeceğim bir tane damızlık erkek, bir tane de iki tane damızlık erkek alırım. Eğer satılmazsa da dediğim gibi 3 takım daha oluşturmuş olurum ve şu 3 tarafı kapatırım. 2 takım daha rainbow getiririm buraya. Ve rainbow'larımızı fixlemiş oluruz. Evet, çoğunluk burada diye burayı gösteriyorum. Arkada bir çiftleşme olursa sizlere gösteririm. Evet, maşallah gerçekten durumları iyi ama şu dişinin neden böyle saçma sapan hareket yaptığını anlayamadım. Bunun erkeği öldü biliyorsunuz. Zaten Bulut'un diğer verdiğim takımı da yavrularından da inşallah bir yumurta gelirse, yavru gelirse o zaman daha da iyi olacak. İnşallah o zaman göreceğiz yani. Hani ben kendime zaten ondan kesin yavru getiririm. Oo, burada bir kavga söz konusu. Dişi tüyde biraz, erkek çok baskın geldi herhalde. Arkadaşlar eşe atınca zaten o tüyler geçiyor, merak etmeyin. Çok az bir tüyde olmasının hiçbir şey yok, önemi yok. Ama bunlar eş oldu. Bu dişi bunu net kabul edecek. Bu erkek kendini net bir şekilde kabul ettirecek. Bakın ve görün.
Evet, şurada bir çiftleşme olmuş olabilir mi? Burada, bu arada bakın bu dişi de yuvaya girdi. O kabul etmeyen dişi var ya. Yuvaya girdi. Bunlarda bir çiftleşme oldu herhalde arkadaşlar ya. Yüksek ihtimalle oldu. Diğerlerinde de yavaştan olacaktır. Mesela bak bunlar gayet iyi anlaşıyorlar. Eş kuşlar. Bunlar yuvaya giriyorlar. Az önce gördüm. Bunlar zaten girdiler. Bunlar yuvada. Bunlar birazcık didiştiler ama gerisi gelecektir diye düşünüyorum. Oo, oğlumuzu gördünüz mü? Nasıl kur yapıyor? Bak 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 bak. Maşallah. Tamam, bunlar da olmuştur. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Eşlemelerimizin renk hususuna bakaraktan, renge dikkat ederekten eşlemeler yaptım. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.